Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz ısı ve sıcaklık. Ben Yasemin öğretmen. Öncelikle ısının tanımıyla başlayalım. Isı, sıcak bir madde ile soğuk bir madde karşılaştığında sıcak olandan soğuk olana doğru aktarılan enerjidir. Bu enerji aktarımı sıcaklıklar eşit oluncaya kadar devam eder. Isıyı daha kolay anlamak adına şöyle bir kavram haritası geliştirebiliriz ve özelliklerini bu şekilde gösterebiliriz. Örneğin ısı bir enerji türüdür. Birimi jül ve kaloridir. Kalorimetre kabıyla ölçülür. Akış yönü sıcak maddeden soğuk maddeye doğrudur. Maddeler arasında alınıp verilebilir. Madde miktarına bağlıdır. Sıcaklık ise bir maddenin tek bir taneciği başına düşen ortalama hareket enerjisinin yani kinetik enerjisinin ölçüsüdür. Ona da bu şekilde bir kavram haritası düzenleyebiliriz. Sıcaklık öncelikle bir enerji değildir. Madde miktarına bağlı değildir. Termometre ile ölçülür. Bir ölçüm değeridir. Maddeler arasında alınıp verilemez. Birimi derece Celsius'tur. Isı alışverişi birbirine temas eden farklı sıcaklıktaki maddeler arasında gerçekleşir. Sıcak olan madde ısı verir, soğuk olan madde ise ısı alır. Isı alışverişi maddelerin sıcaklıkları eşit oluncaya kadar devam eder. Burada birkaç tane örnek üzerinden geçelim. Örneğin K cisminin sıcaklığı 70 derece Celsius, L cisminin sıcaklığı 30 derece Celsius olsun ve bunlar gördüğünüz gibi birbirine temas etmektedir. Dolayısıyla ısının akış yönü sıcak olan K cisminden soğuk olan L cismine doğru olacağı için ok yönündedir. Dolayısıyla bu ne zamana kadar devam eder derseniz K ve L cisimlerinin sıcaklığı eşit oluncaya kadar, yani belli bir denge sıcaklığına ulaşıncaya kadar devam eder. Burada gördüğünüz gibi ortalama bir 50 derece Celsius sıcaklıkta buluşurlar. Peki bu ısı aktarımı maddelerin büyüklüğüne bağlı mıdır derseniz, temas eden maddelerin büyüklüğüne bağlı mıdır bir bakalım. Örneğin 90 derece Celsius'ta A cismimiz olsun. 20 derece Celsius'ta da B cismimiz olsun. Şimdi buradaki ısının akış yönü de bu büyük olan B maddesinden küçük olan A maddesine doğru değildir. Sıcak olan A maddesinden, yani 90 derece Celsius olan A maddesinden 20 derece olan B maddesine doğrudur. Yani sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğrudur. Nedir bu? Isının akış yönü.
Bir örnekle ısı ve sıcaklık arasındaki farkları açıklamaya çalışalım. Buradan birkaç tanesini yapalım. Havanın ısısı 30 derece Celsius'tur. Şimdi hemen bakıyoruz. Havanın ısısı dendiğinde ve derece Celsius dendiğinde burada bir eşleşme göremiyoruz. Derece Celsius sıcaklığın birimidir ve de ölçülebilen bir değer olan, bir ölçüm sonucu olan sıcaklıktır. Dolayısıyla burada havanın ısısı değil, sıcaklığı demeliydi. Sıcaklık olmalıydı. O yüzden bu ilk cümlemiz yanlıştır çocuklar. İkinci cümlemize bakalım. Ayşe'nin vücut sıcaklığı 37 derece Celsius'tur. Evet, burada ölçülebilen bir değerden bahsediyoruz. Bu bir sıcaklıktır. Birimi de tutuyor derece Celsius olarak. Bu ifade doğrudur. Şuna geçelim. Isı termometre ile ölçülür. Termometre ile ölçülen neydi çocuklar? Sıcaklıktı. O halde burada ısı yerine sıcaklık demeliydi veya termometre yerine kalorimetre kabı ile ölçülür demeliydi. Süt soğurken etrafından ısı alır. Soğuma olaylarında maddelerimiz etrafına ısı verir. Dolayısıyla bu cümlemiz yanlıştır. Dondurma havadan sıcaklık alıp verdi. Alınıp verilebilen sıcaklık değil, ısıdır sevgili öğrenciler. Başka bir örnekle devam edelim. Şekildeki kapları görüyorsunuz. A ve B kapları. A kabında 200 gram su, B kabında da 200 gram su var. Yine özdeş ısıtıcılar kullanılmış. Kaplar 10 dakika ve 5 dakika ısıtıldığında hangisinin sıcaklık artışı daha fazla olur diye bize soruyor. Şimdi bakıyoruz. Her ikisinin de miktarları aynı. Ama birinci kabımız 10 dakika, ikinci kabımız ise 5 dakika ısıtılıyor. Şimdi hangisinde sıcaklık artışı daha fazla olur dediğinde ısıyı daha uzun süreli alan, daha fazla alan maddenin sıcaklık artışı eşit olur. Çünkü bunların madde miktarları eşit. O halde A kabındaki sıcaklık artışı B kabındaki sıcaklık artışından daha fazladır. Dolayısıyla buradan şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Bir maddeye aktarılan ısı miktarı arttıkça maddenin sıcaklığı da artar.
Başka bir örneğimizle devam edelim. İçerisinde farklı miktarlarda ve 30 derece Celsius'ta zeytinyağı bulunan kaplar özdeş ısıtıcılarla ısıtılıyor. Her bir kaptaki sıvının sıcaklığını 60 derece Celsius'a getirmek için ısıtma süreleri olan TK, TL ve TM arasındaki ilişki nasıldır diye bize soruyor. Şimdi bu maddelerimizin başlangıçtaki sıcaklıkları hepsinde 30 derece Celsius'muş. Ve bizden bunu kaça çıkarmamızı istiyor? 60 derece Celsius'a. Peki çocuklar, 60 derece Celsius'a çıkarmak istiyoruz. Son sıcaklığımız bu olacak. Şimdi madde miktarı çok olana daha fazla ısı enerjisi vermemiz gerekir ki 60 derece Celsius'a çıkabilsin. Çünkü madde miktarı daha çoktur. Dolayısıyla burada TM büyüktür. Dönüyoruz L'ye bakıyoruz şimdi 400 mililitre, K ise 200 mililitre. O halde L'nin madde miktarı K'dan daha yüksek olduğu için buraya TL süresini alıyoruz. En düşük olarak da ısıtma süresi en düşük olarak da K maddesini alacağız. Çünkü onun madde miktarı en düşük olan. Evet, diğer örneğimiz. Isı alışverişi ile ilgili öğrenciler yorum yapıyor. Buna göre hangi öğrenci veya öğrenciler yanlış yorum yapmıştır? Işıl ne demiş hemen bir bakalım. Her zaman sıcak maddeden soğuk maddeye doğrudur. Nedir bu? Isı alışverişi. Isı alışverişi evet her zaman için sıcak maddeden soğuk maddeye doğrudur. Dolayısıyla bu ifademiz doğru. Ben neyi arıyorum? Yanlışı arıyorum. Devam edelim. Enes, sıcaklıkları eşit olan maddeler arasında ısı alışverişi olmaz. Doğru, denge sıcaklığına ulaşmışsa veya sıcaklıkları dokunan maddelerin eşitse arasında ısı alışverişi gerçekleşmez. Bu ifademiz de doğru. Gamze'ye bakalım çocuklar. Isı alan maddelerin sıcaklığı kesinlikle artar demiş. Burada kesinlikle ifadesi kullandığı için biz bunu doğru alamayız. Neden? Örneğin saf maddeler hal değiştirirken ısı enerjisi almasına rağmen sıcaklığı sabit kalır, artmaz. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Dolayısıyla yanlış yorum yapan öğrencimiz Gamze'dir. Örneklerimize devam ediyoruz. Aşağıdaki cümleleri ısı ve sıcaklık kavramları ile uygun bir şekilde eşleştiriniz demiş. Yani hangisi ısıya aittir, hangisi sıcaklığa aittir bu bilgilerin. Hemen bakalım. Birincisine bakıyoruz. İki madde arasında aktarılan enerjidir. Enerji ısı mıydı, sıcaklık mıydı diye düşünecek olursak hemen buradan ısıya gidiyoruz çocuklar. Çünkü enerji türü olan ısıdır. İkinciye bakalım. Birimi jül veya kaloridir. Yine ısıya gidiyoruz. Üçüncüye bakalım. Madde miktarına bağlı değildir. Madde miktarına bağlı olmayan sıcaklıktır. Çünkü sıcaklık tanım olarak tek bir tanecik başına düşen ortalama kinetik enerjisinin yani hareket enerjisinin ölçüsüdür. Evet. Termometre ile ölçülür. Yine sıcaklığa gidiyoruz. Enerji değildir. Sadece bir ölçüm değeridir. Sıcaklığa gidiyoruz. Madde ve değişim ünitesi içerisindeki bir diğer başlığımız ise ısı maddeleri etkiler. Isı maddeleri üç şekilde etkiler sevgili öğrenciler. Bunlardan bir tanesi sıcaklık değişimine sebep olur. Bir diğeri daha önce gördüğümüz hal değişimine sebep olur. Üçüncüsü ise boyut değişimine sebep olur. Biz bu boyut değişimini genleşme ve büzülme başlıkları altında inceleyeceğiz. Nedir genleşme? Isı alan bir maddenin hacimce büyümesidir. Büzülme ise bunun tam tersidir. Soğuyan maddelerin yani ısı kaybeden maddelerin hacimce küçülmesidir. Şimdi buradan birkaç örnek üzerinden genleşme midir, büzülme midir karar verelim ve konuyu anlamaya çalışalım. Yazın elektrik tellerinin uzaması. Burada boyca bir uzama var. Artış söz konusu, yani boyut değişimi var. Dolayısıyla yazın ısı alan elektrik tellerinin uzaması bir genleşme örneğidir. Devam edelim. Kışın araba lastiklerinin inmesi. Kışın havalar soğuk olur. Dolayısıyla araba lastikleri soğuktan dolayı yani ısı kaybedeceği için iner. Bu da büzülmeye örnektir. Diğer örneğe bakalım. Sıcak ortamda bekletilen balonun hacminin artması. Sıcak ortamda bekletilen balon hacim olarak artar. Bu bir genleşme örneğidir. Sıcaklık azaldıkça termometredeki civa seviyesinin azalması, boyut değişimi azalmaktadır burada. Civa seviyesi hacim olarak azalmaktadır. Dolayısıyla büzülmedir.
Kapağı sıkışan kavanozun ısıtıldığında kapağının açılması. Isıtıldığında dediğine göre genleşmeden bahsedeceğiz. Gözlükçülerin gözlük camını yerleştirmeden önce çerçeveyi ısıtması. Isıttığı zaman ısı alan maddeler hacimce genişler. Dolayısıyla bir genleşme örneğidir. Bir örnekle devam edelim. Ali bakır telden bir halka yaparak elindeki 1 lirayı bu halkadan geçirmeye çalışıyor. Fakat paranın halkadan geçemediğini gözlemliyor. Şimdi neymiş sorumuz? Elimizde 1 liramız var, metal 1 liramız var ve halkadan geçmiyor. Bu durumla ilgili neler yapılabilir? Hangilerini yapabilir? Para ne için yapabilir? Parayı halkadan geçirebilmek için. Şimdi parayı ısıtabilir. Para ısıtıldığı zaman genleşir, genleşmeye uğrar, boyutça, hacimce büyür. Dolayısıyla halkadan geçemez. Bu benim istediğim bir durum değil. İkinciye bakalım. Halkayı ısıtabilir. Evet, metal halkayı ısıtırsa hacimce büyür. Dolayısıyla paramız, 1 liramız halkadan geçebilir. Üçüncüye bakıyoruz. Parayı buz dolu kapta bekletebilir. Parayı buz dolu kapta bekletmek demek onu soğutmak demektir. Büzülmeye uğrar burada. Büzülür paramız. Dolayısıyla küçüldüğü için halkadan geçer. Bunu da alıyoruz. Dolayısıyla hangi eylemleri yapmalıdır dediğimizde 2 ve 3 diyoruz. Karşımıza sık olarak çıkan başka bir örnekle devam edelim. İki tane metalimiz var, birbirine perçinlenmiş. X ve Y metallerimiz bunlar. Ve de bana soruda X'in genleşme katsayısının Y'den daha büyük olduğunu veriyor. Şimdi bunlar ısıtılırsa nasıl bir şekil alır, soğutulursa nasıl bir şekil alır bakalım. X'in genleşme katsayısı Y'den daha büyük olduğu için bu metaller ısıtıldığında X hacimce daha çok büyür. Dolayısıyla dış kısımda kalır. Y metali ise genleşme katsayısı daha düşük olduğu için hacimce daha az büyür ve bu şekilde görülür. Soğutulma durumlarına baktığımızda ise sevgili öğrenciler, genleşme katsayısı büyük olan daha çok büzülür. O zaman genleşme katsayısı büyük olan X soğutulduğunda hacimce daha çok küçülür. Dolayısıyla şu içte kalan metali şekli alacağız görsel olarak. Y ise ona göre daha az büzülmeye uğrar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.